Aslında yarım asırda çok şey değişmedi. Dünyayı yönlendirenler o zamanlar Kıbrıs'ı tıpkı bugün gibi vazgeçilmez görüyorlardı. Anthony Eden, İngiltere ve Batı Avrupa'nın Orta Doğu'daki petrol kaynaklarını koruyabilmesi için Kıbrıs'a ihtiyacı vardır diyordu. bin dokuz yüz kırklarda Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Roosevelt, Kıbrıs Yunanistan'a bağlanmalıdır, bu petrol kaynaklarını koruyabilmek için gereklidir demişti. Başkan Roosevelt bu adayı elinde bulunduran gücün Orta Doğu, Kafkaslar ve Balkanları kontrol edeceğini söylüyordu. İngiltere tüm dünyadaki üslerinden vazgeçmiş ama Kıbrıs'taki üslerini Avrupa Birliği'nin bile dışında tutmuştu. Bu sayede Amerikan ordusu Irak'a müdahale için İngiliz üslerini kullanabilmişti. Ada Batı istihbaratı için vazgeçilmez önemdeydi. Gelişmiş istihbarat toplama sistemleri Kıbrıs merkezinden tüm bölgeyi tarayabilirdi. Çünkü Kıbrıs'ın iklim şartları Kuzey Avustralya ve Pasifik Okyanusu'ndaki takım adalarla birlikte bu gibi dinleme ve gözleme sistemlerinin en iyi işleyeceği üçüncü yer olarak belirlenmişti. Ve Kıbrıs yüzmeyen bir uçak gemisiydi ve tüm küresel politikaların merkezinde yer alıyordu. Rauf Denktaş yeni bir satranç oyununun başında olduğumuzu söylüyordu.
beş on sene sonra Çin'le Amerika yüz yüze gelecek. Dolayısıyla Avrasya ülkelerini kim kendine sahip çıkarırsa yine bir kavga, bir oyun başlayacak ki başlamıştır zaten. Yani Türkiye bu oyunun içerisinde bir parça, bir büyük parça ve etkili parça. Türkiye'ye kim sahip çıkarsa, hakim olursa o Avrasya'da da şey yapacak. Çin'e karşı bir cephe oluşturma şeyleri var.